Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Bu videomda size Akademi Denizi Yayıncılıktan çıkan M E B A G S kitabımın içeriğinden söz edeceğim. İçeriğe geçmeden önce kitabımın sizlere bir sürprizi var. Sahip olduğunuz her kitabın üzerinde bir kod var. Bu kodu kazıyarak soru nokta pro'dan sisteme üyeliğinizi tanımlıyorsunuz ve benimle canlı derslere de başka hiçbir ücret ödemeden dahil olabiliyorsunuz. Kitabım on bölümden oluşmakta. Her bölümün sonunda pekiştirme testlerimiz var. Hadi gelin bakalım içerikte neler var. Öncelikle birinci ünitemiz eğitimin temel kavramları. Eğitimin temel kavramlarında eğitim türlerini, sistem özelliklerini, plan program türlerini, bunun yanı sıra arkadaşlar eğitimde yer alan kavramlara yer verdim. Böylelikle diğer ünitelerde geçen konularda terimleri bildiğiniz için çok daha rahat ilerleyebileceksiniz. İkinci ünitemiz eğitimin temelleri. Ö S Y M'nin açıkladığı içeriğe bağlantılı olarak eğitimin konu alanı temeli, ekonomik temeli, felsefi temeli, psikolojik temeli, tarihsel temeli, siyasi, diğer adıyla politik temeli yer almakta. Psikolojik temelin içinde gelişim psikolojisine ait olan, gelmesini beklediğimiz öğrenme psikolojisiyle beraber kuramlar yer alıyor. Kitabın genelinde infografiklerle sizlere daha böyle ulaşılabilir, anlaşılabilir olmasını sağlayacak içerik elde etmesini sağladık. Üçüncü ünitemiz, göz bebeğiniz bence bu sene, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Bu bölümün anlaşılırlığını arttırmak için grafikler, tablolar ve yalın bir dil kullanmaya çalıştım. Kitabımın içeriğiyle paralel olarak hazırladığım YouTube içeriklerinde de bunu karşılaştırmalı olarak daha net görebileceksiniz. Böylelikle hayatta da soru kaçırmazsınız. Dördüncü ünitemiz eğitim ve öğretimde etik. Bu bölümde arkadaşlar öğretmenlik mesleğinin etik kodlarına, etik dışı davranışlar, etik davranışlar, öğretmen tipleri, liderlik türleri, liderliğin güç kaynakları gibi bölümler yer alıyor. Beşinci ünitemiz öğrenme öğretme süreçleri. M E B A G S'de karşılaşmanız muhtemel olan kuramlara, stratejilere, kavram haritalarına ve farklı yöntem tekniklere yer verdim. Altıncı ünitemiz eğitim ve öğretim teknolojileri. Bildiğiniz gibi şu anda eğitim sistemimiz teknolojik çalışmalarla iç içe geçmiş durumda. Burada eğitim sisteminde kullanılan teknolojik yaklaşımlar neler? Yöntem teknikler neler? Bunları örnekleriyle beraber sizlere aktarmaya çalıştım. Yedinci ünitemiz Türk Eğitim Sistemi Teşkilat Yapısı. Sekizinci ünitemiz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ndan oluşuyor. Dokuzuncu ünitemiz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'ndan, onuncu ünitemiz ise yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu barındırıyor. Bu kanunlarla ilgili detaylı olarak grafiklerle, açıklayıcı bilgilerle sizlerin soru kaçırmamanızı umut ediyorum. Arkadaşlarım, kitabımın içeriği bu kadar. Umarım sınavda işaretlediğiniz her soruda katkısı olur. Başarılar diliyorum.